Rüya bahçeden namaste. Boyun, omuz, sırt, bel, kalça ve bacak ağrıları için şahane bir pratik seni bekliyor. Özellikle telefona, bilgisayara bakmaktan öne katlanan ve yuvarlanan sırtımız, boynumuz, hepsi için yirmi dakika boyunca bir pratik yapacağız. Rahat bir oturuşa gel, kalçanın altına bir yastık yükselti alabilirsin. Bunu yatağında ya da herhangi bir yerde yapabilirsin. Ellerini boynunun arkasında kenetle. Boynunu ellerine yasla. Nefes alırken göğsünü açıp yukarıya doğru bak. Nefes verirken sırtını iyice yuvarla, çeneyi göğsüne doğru çek. Nefes al, tekrar açıl. Burada ellerinle boynunu itmeni istemiyorum. Sanki ellerin boynuna destek oluyormuş gibi ve hatta boynunu eline itiyormuş gibi bir direnç uygula. Ve öne katlanırken sırtın iyice yuvarlansın. Yukarı doğru açılırken de kürek kemiklerin bir araya gelsin. Nefes verirken katlan, nefes alırken açıl. Son bir kez daha nefes verirken öne doğru kapan. Nefes alırken açıl ve ellerini çöz. Şimdi boyun ve omuz hattı için, hatta boynunuzu daha uzun hissettirecek bir hareket yapacağız beraber. Sol elini sol göğsünün üzerine koy ve hafifçe aşağı çek. Sağ elini de üzerine koy ve aşağı çekmeye devam ederken başını sağa doğru bırak. Çene hala yukarıda. Şimdi çeneni yavaşça aşağı yukarı hareket ettirmeye başla. Ellerin göğsünün derisini hala aşağı çekerken başını yukarıya doğru kaldır. Ve şimdi çeneni aç. Aa der gibi bayağı aç. Ve şimdi kapat. Her açıp kapattığında boynun daha da fazla uzayacak. Boynunun sol hattı gerilecek. Ellerini ve boynunu serbest bıraktığında aradaki farkı hissedeceksin. Şimdi aynısını sağ taraf için yapacağız. Ellerini üst üste koy ve derini nazikçe aşağı doğru çek. Başını sol kulağını sol omzuna doğru bırak ve başını aşağı yukarı hareket ettirmeye başla. Önce ağız kapalı, eller aşağı çekmeye devam ediyor. Nefes akmaya devam ediyor. Şimdi çene yukarıdayken ağzını aç, kocaman ve şimdi ağzını açıp kapamaya devam et. Her hareketinde omzunda ve boynunda olan değişikliklere getir dikkatini. Ve yumuşakça bırak. Yepyeni uzun bir boyunla pratiğine devam ederken sol bacağını yana doğru aç.
Ellerini bu kez sol baldırının altından kenetle. Bacağını çok geniş açmana gerek yok. Ve şimdi başını sağa doğru, sağ kulağını sağ omzuna doğru bırak. Yine boynunun sol hattında bir uzama hissedeceksin. Buralarda hep aşağı yukarı hareket ettirmekte özgürsün. Ağzını açmak yine işe yarar. İstersen ağzın kapalı kalsın. Ama hem bacağının arkası uzarken hem de boynunun sol hattı uzasın. Kendine yardımcı ol ve şimdi diğer taraf için sağ bacağını uzat. Ellerini sağ bacağının altında kenetle ve sol kulağını sol omzuna doğru bırak. Bu esnada bacak arkalarına da merhaba demiş oluyoruz ama hala bedenin üst kısmı ile ilgileniyoruz. Başını aşağı yukarı hareket et. Bu hareketleri ofiste tüm gün oturduğunda, boynun sıkışmış gibi hissettiğinde ya da sırtın kapanmış gibi hissettiğinde yapabilirsin. Yumuşak bir şekilde pozdan çık ve tekrar bağdaş pozisyonuna gel. Boyun ve omuz hattı için son hareketimiz. Elleri bu kez iki göğsünün üzerine kenetleyerek koy ve yine göğüslerini hafifçe aşağı çekerken önce çene aşağıda ve şimdi çeneyi geriye doğru bırak. Boynun, bütün gıdın uzasın. Beraber yüz yogası da yaptık sizinle. Kanalda shorts olarak bulabilirsiniz. Orada da buna benzer hareketler var. Ben bunu size bir de yandan göstermek istiyorum. Ellerinizi aşağı doğru çekerken çene aşağıda ve çektikten sonra çenenizi geriye doğru bırakıyorsunuz. Zaten belki dışarıdan bakarken anlaşılmıyor ama yapanlar hissedecektir. Ve şimdi çene gerideyken yine ağzını aç kapa. Bu hareketler sürekli ekrana bakan boyunlarımıza çok iyi gelecek. Ellerini yerleştir ve aktif bir çocuk pozisyonuna doğru geç. Çocuk pozisyonu dediğimiz kalça topuklara doğru giderken eller ileriye doğru uzanıyor ve baş yere geliyor. Bunu çok pasif değil, sanki ellerini ileriye yürütüyormuş gibi. Hatta avuç içlerini değil parmak uçlarını yere koyabilirsin. Dediğim gibi bunu illa mat üstünde yapmana gerek yok. Yatağında bile yapabilirsin. Ve şimdi sırtını dersin başında yaptığımız gibi yuvarlayarak çok yavaş bir şekilde öne gel. En son başını kaldır ve nefes verirken kalçayı çıkar, tekrar topuklara doğru götürürken aktif çocuğa geç. Ve şimdi nefesle, nefes alırken sırtını yuvarla. Çene göğüste öne doğru gel ve nefes verirken kalçayı çıkar.
Ve yavaşça kalça topuklara giderken kollar upuzun, ellerin ve dizlerin yerini hiç değiştirmiyorum. Bir kez daha nefes al. Sanki rüzgarla, cırcır böcekleriyle dans ediyormuş gibi. Kendi nefesinle dans ederek, kendi ritminde harekete devam et. Nötr pozisyona geldiğinde kal ve sabit bir kedi inek, cat cow yapalım. Aslında aynı şekilde nefes alırken yukarı bakıp nefes verirken sırtı yuvarlamak. Bu eğer şu an sana çok hızlı geliyorsa bunu daha yavaş yapabilirsin. Omurganın ve bedeninin ihtiyacına göre. Ayak parmakları zaten mata takılıydı. Dizlerini yerden kaldır ve plankten yumuşak bir yukarı bakan köpeğe doğru geç. Şu anda belini çok fazla zorlama, bu kadar derinleşmen gerekmiyor. Eller hala yerde, kollar upuzunken omuzlarına çökmeden ellerinle yeri it ve birazcık burada kal. Bacaklarımın üstü yere değmiyor, ayak parmaklarım takılı. Ve şimdi dizlerini büküp kalçayı yukarı doğru gönder ve aşağı bakan köpeği bul. Dizler bükülü kalsın. Omurgayı ısıttık. Omurganı uzun tut, kollar uzun ve şimdi bir dizini bükerken diğer dizini düzelt. Ayaklarınla pedal yapmaya başla. Hatta buna istersen belini katabilirsin. Yani kalçanı çevirerek bir dizi büküp diğer dizi uzatabilirsin. Bu hem omurganı rahatlatacak hem de belini rahatlatacak ve bu esnada bacak arkaları da açılıyor. Şimdi ayaklarını yarı yol ortaya yürüt. Bu çok dar oldu belki ama dar bir aşağı bakan köpek olsun ve sol elinle sağ ayak bileğinden yakala ve sağ koltuk altından kameraya doğru bak. Şimdi sol el yere geldi. Sağ elini getir sol ayak bileğinin dışına ve omurgadan çevril. Sadece elini getirmek gibi değil, çevrilmeye çalış. Şimdi istersen bunu tam aşağı bakan köpeğe gelip deneyebilirsin. Burada önemli olan omurgadan çevriliyor olman. Dizlerinin dümdüz olmasına gerek yok. Ve şimdi diğer tarafa. Mümkün olduğu kadar kollarını uzun tutmaya çalış. Ve tekrar aşağı bakan köpeğe gel. İki dizini bük, omurgayı uzun tut. Ve şimdi gelebildiği kadar topuklarını yere kadar uzat. Ve topuklarından yüksel. Şimdi dalgalanmayı aşağı bakan köpekten plank'e doğru yapıyoruz.
Omurga fleksiyonuna devam ediyoruz. Derslerimde hep söylüyorum, omurganın yaşı kadar yaşlısın derler. Ve hakikaten omurga sağlığı bizim özellikle yaşam tempomuzda en önemsemediğimiz şeylerden bir tanesi. O yüzden en azından bu yirmi dakikalık yoga pratiğinde omurgana birazcık şefkat gösterebilir misin? Bu etapta nasıl gözüktüğü önemli değil, sana nasıl hissettirdiği önemli. Ama parmak uçlarında yükselip sanki omurları tek tek üst üste koyduğunu hayal edebilirsin. Ve tekrar ayak parmakları yere takılı, yukarı bakan köpekte buluşalım. Bak bakalım önce sağ topuğuna sağ omzun üzerinden ve şimdi sol topuna sol omzun üzerinden. Ve dizlerini yere koy. Ellerini salla. Belki el bileklerin ağrımış olabilir eğer yük taşımaya alışık değilsen. Buna yönelik çalışmalar da yapacağız beraber. Ve şimdi dizlerin üzerinde yüksel. İstersen dizlerin altına yumuşak bir destek alabilirsin. Sağ ayağını yana doğru aç. Sağ el sağ bacağın üstüne geldi. Sol el başın üstünden uzadı. Ve nefes verirken sol el ister bacağın üstüne, ister bak bakalım yer yakın mı? Yere geldi ve bu sefer diğer tarafa. Şimdi bu hareketine yine nefesle devam etmeni istiyorum. Her nefes aldığında yükselip nefes verdiğinde yan bedenden uzamayı bul. Nefes al, kollar iki yana upuzun açık ve nefes verirken başın üstünden uza. Burada artık yan bedeni devreye kattık ama bir bacak açık olduğu için denge kasları da devrede. Şimdi ellerini beline koyup uzun bir omurgayla öne doğru gel. Nefes alırken yüksel. Kalça geriye, omurga uzun. Bu hareket belini kuvvetlendirirken rahatlatacak. Ve şimdi sağ elini yere koy, sol elini yukarıya doğru uzat. Kollar hep upuzun. Şimdi sol elini sağ koltuk altından geçir. Sağ kulağını yere koy ve sol elini ister beline, ister yukarıya uzat. Sağ kulak yerde. Sağ elini yere yerleştir. Açıl, twist. İstersen bu pozlarda daha uzun kalabilirsin. İstersen de dinamik bir şekilde elini yere koyup diğer kolunu yukarı açarak devam edebilirsin. Özellikle ağrıya yönelik yaptığımız pozlarda orayı güçlendirirsek oraya daha az yük bineceği için ağrıyı daha az hissedeceğiz ve rahatlamasına yardımcı olacağız. Şimdi tekrar ellerini beline koyup yüksel ve diğer bacağını aç.
Önce ellerin iki yana açıldı ve uzun kollarla yan beden esnetmelerini yap. Bedenin iki tarafı aynı değil. Bir dizin daha çok acıyor, bir bacağın daha çok kasılıyor olabilir. Zaten bizim yogayla yapmaya çalıştığımız şey bedendeki bu asimetriyi de bir dengeye getirmek. Bu esnada nefesini tuttuysan fark et. Hareketinle birlikte nefes alışverişini düzenlemeye çalış. Kapanışlarda veriyoruz. Yükselmelerde, açılışlarda alıyoruz. Ve nefes alırken yüksel, ellerini beline koy ve kalçayı geriye çıkararak uzun bir omurgayla öne gel. Bunu size ben yandan da göstermek istiyorum. Siz devam edin. Kalça geriye, omurga upuzun ve göğsüm yere paralel olacak şekilde. Bir kez daha öne doğru gel. Nefes alırken yüksel. Ben bu esnada yüzümü size döneceğim. Şimdi sol elin yere gelecek ve sağ elini gökyüzüne doğru kaldır. Burada kollarını upuzun bir çizgi gibi düşünebilirsin. Şimdi sol koltuk altından elini geçir ve sol kulağını yere daya. Şimdi sol avuç içi yerde, sağ el yukarıda. Ve bu akışa devam et. Burada mühim olan bedeninin belden aşağısını sabit tutup bütün hareketliliği belden yukarıya verebilmen. Belden aşağısının sabit olması orası çalışmıyor anlamına gelmiyor. Orayı sabit tutabilmek de bir güç gerektiriyor. Ve bedenin üst kısmına da bir hareketlilik gelmiş oluyor. Ve şimdi ayağa kalk ve ayaklarını iki yana doğru aç. Tamamen paralel olması gerekmiyor ama çevirebildiğin kadar parmak uçlarını çevir. Derin bir squat bul. Ellerini dizlerin üzerine koy. Ve şimdi sağ omzunu geriye doğru çekerken sol omzunu içeriye doğru getir. Belimden küt diye bir ses çıktı. Ve şimdi diğer tarafa. Burada ellerim iki dizimi yana açmaya devam ediyorken kendi gücümle omuzlarımı içeri çekerek belimi rahatlatıyorum. Bu esnada bacaklar yoruluyor ama kalçalar çalışıyor ve açılıyor. Aynı zamanda da bel ve omuz rahatlıyor. Şimdi dizlerini düzelt. Ayak parmaklarını matın kısa kenarına paralel hale getir. Ve iki dirseğinden yakala, başını öne doğru bırak ve belinden iki yana sallan. Başı aşağı bırakmak, kan dolaşımını tersine çevirmek çok iyi geliyor. Eller yere gelsin. Şimdi sağ elin yerde kalsın. Sol elini gökyüzüne aç.
Bir barış işareti gibi. Kalça hala sabit ve sol elin ortada yere geldi. Sağ elini yukarıya aç. Belden çevril, omurga hala uzun, bacak arkaları uzun. Eğer elin burada yere gelmiyorsa elinin altına bir yükselti alabilirsin. Ayaklarını küçük küçük birbirine yaklaştır ve kalçayı yere getir. Şimdi kalça ve bacak rahatlatma ve güçlendirme hareketlerine devam edeceğiz. Sırt üstü yat, parmak uçların topuklarına değecek kadar yakın ve kalçanı yerden yükselt. Ellerini bu kez kalçanın altında kenetle ama omuz başlarını geriye doğru çevirip sanki omuzların üzerinde duruyormuş gibi. Ayak tabanları yerde. Dilersen parmak ucuna yükselebilirsin. Hatta nefes alıp verirken parmak ucunda yükselip ayak tabanlarını yere bırakabilirsin. Ya da sadece burada kalçayı yukarıda tutup kalabilirsin. Şimdi kalçayı indir. Kalça ellerin üzerine geldi. Ellerimi hala çözmedim. Ve şimdi tekrar kalçanı yukarı kaldır. Dilersen bu kez sağ bacağını yukarı kaldırıp sağ ayağını sol dizin üzerine koy. Kalça rahatlasın. Tekrar yukarıya dik ve indir. Kalça düşmek isteyecek, bırakma. Kalçayı yukarıda tut ve sol bacağını kaldır yukarıya. Ve şimdi sol ayağını sağ dizin üzerine koy. Kalçalar açılsın. Ve tekrar yukarıya dik. Ve aşağı bırak. Bu kez ellerini de yavaşça çöz. Ve dizlerini göğsüne doğru çek. Bu hareketlerde istersen sadece ellerini kenetleyip kalçanı yukarıda tutabilirsin. Zaman içerisinde diğerlerini ekleyebilirsin. Kalçayı rahatlatmak için iğne deliği yapacağız. Sağ ayak yine sol dizin üzerinde. Sağ eli içeriden geçirdin ve sol dizin üzerinden yakalayıp omurganda küçük küçük sağa sola sallan. Artık ekstra bir çekiş, bir çaba yok. Şimdi bacakları değiştir. Bu kez sol el içeriden geçti. Sağ dizin kenetledin ve omurganı sağa sola sallarken sol kalça açılıyor. Yavaşça çöz bacaklarını. İki dizinden yakala ve hafifçe ivmelenerek omurganın üzerinde yuvarlanarak yüksel kalçanda. Bir kez daha geriye gel. Bacaklarının da hızını kullan ve bağdaş pozisyonunda buluşalım. Henüz dersimiz bitmedi, hiçbir yere kaçmayın. Elleri kalbinin ortasına getir. Avuç içlerini birbirine sürtmeye başla. İyice sürt.
Avuç içlerin ısınsın. Ellerini hafifçe araladığında avuç içlerindeki enerjiyi hisset. Ve şimdi daha güçlü sürt birbirine. İyice ısı artsın. Enerjin artsın. Hafifçe arala. Bak bakalım orada mı? Biraz daha var gücünle avuç içlerini birbirine sürt. Avuçlarında topladığın enerjiyle bütün bedenini temizle. Sağ omzundan sağ eline kadar çek, at ve şimdi diğer tarafa. Boynuna dokun, omuzlarına, göğsüne doğru indir, bacaklarına hafifçe vurarak masaj yap. Kalçanı ihmal etme, beline bak ve kendine sarıl. En kıymetlinin kendinin sırtını sıvazla ve ellerini tekrar kalbinin ortasına getir. Kendine bu yirmi dakikayı ayırdığın ve bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Senin için yoga serimizde her bir bölgeye özel çalışmalar var. Lütfen bu videoyu da bir kez yapıp bırakma. Yaptıkça gün be gün neler hissettiğini, neler değiştiğini benimle yorumlarda paylaş ve yeni videolar için kanala abone olmayı unutma. Namaste.
Namaste.